Evet, bugün çiğ köfte yiyeceğiz. Şaka şaka. Bugün motoru bitireceğiz. Bugün tam anlamıyla motoru bitirmek için gereken bütün üst başımı giydim. Bakın bir tane şöyle bir kapri gibi bir şey giydim. Bir tane de işe yaramaz tişört giydim. Bunlarla beraber gittim boyacıya. Boya, boya da aldım. Bugün nasıl sase numarası vurulur, nasıl boya boyanır, nasıl motor ayağa kalkar. Hepsini burada bu masada işleyeceğiz. Öncelik olarak sasemiz bu. Sizik, sizik depo. Burada ufacık bir göçük var. Şurada. Adamlarda boyacıda kiloluk macun varmış. Dolgu macunu. Dedim abi bana yüz gram bile yeter dedim. Diyor ki yok ki diyor. Şu kadar şey altmış lira. Alayım dedim. Sırf şu kadarcık şey. Şu kadarcık. Yamukluk için. Onu onu geçtim. Şimdi boyasını geçtim. İlk önce şu sasının numarasını bir halledelim. Şimdi yüz seksenli zımparayla kaçmış bu? yüz ellilik zımparaymış. yüz ellilik zımparayla sas numarasını vuracağım yeri güzelce kazıdım. Şimdi alta da şöyle bir şey koydum. Eğer vuramazsam aşağıda deneyeceğim. Eğer bu da olmazsa tornacıya gidip tornacıda deneyeceğim. Şimdi sizlerle beraber yapalım. Şimdi üstten aşağı doğru ve sola bakacak şekilde vuracağız. İhtimal böyle olacak. Tabi vuramadık. Çok güzel. Evet. üç gerçekten işe yarıyor. dört numarayla yapamadım. Ben de gittim. dörde iade edip altı numara grabber aldım. altı numara da aşırı çok büyük geldi. Şöyle bakabilirsiniz. Böyle pek fazla belli oluyor mu? O da belli değil ama çok aşırı büyük geldi. Ben de direktman ruhsatı aldığım kişiyi aradım. Dedim ki bu senin e, sası hala elinde duruyorsa dedim onun arka tarafını, yani şu bölgesini bana kesip yollar mısınız dedim. Ben dedim bunu size kesip yollayayım dedim. Onlar da dedi ki ben o saseyi sattım başka birine. Sonra başka birini aradı. Yani sattığı kişi aradı. Sattığı kişi de başka birine satmış. Yani ruhsatı aldığım kişi Sattığı kişiye söyledi. Onu alan kişi de başka birine sattığı için ona söyleyecek şimdi. Eğer o da başka birine satmadıysa. Ondan sonra arayı bulup artık bir ücret karşılığında oraya alacağız. Ben de burayı yollayacağım ki çamurluğunu adam taksın diye. Çok fazla olaylar değişiyor yani. Bunların içerisinde cebellenip duruyorum sürekli ya. Bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum hiç. Artık bu bisikleti bir daha görmeyeceksiniz ne yazık ki. Konya'dan ne emeklerle getirdiğim bisiklet Kütahya'ya gidiyor. Çünkü e, motor parçaları beni çok fazla yorduğu için ve hiç param kalmadığı için ev kirasını dahil veremeyeceğim için bisikleti satma kararı aldım. Zaten iki yıldan beri ilandaydı. Bir kişi yazdı. Onunla da anlaştık. Şu an bu e, bin yüz liraya falan aldım bu bisikleti. Tabi o zaman bin yüz lira biraz pahalıydı. Şimdi iki bin altı yüz liraya gidiyor bu bisiklet. Yani artık bu son görüşünüz. Son bir veda. Artık böyle bir bisikletim olmayacak. Hiç bisikletim olmayacak. Artık motoru yaptıktan sonra motorun üzerinde göreceksiniz. Bununla da çok güzel anılarımız oldu. Ya bir nevi üzülüyorum. Bir yandan da üzülmüyorum. Çünkü iki bin altı yüz lira beni mutlu etmeyecek ama en azından ev kiramı verebileceğim. Ya bu yüzden dolayı üzülmüyorum. Ama bisiklete binemeyeceğim için de çok üzülüyorum. Bu bisiklette çok fazla anı, anı biriktirdik. Çok güzel şeyler yaşadık. yüz altmış kilometre falan da günlük yol yaptık bu bisikletle. Bisikletle anımız çok güzel oldu. Artık yolculuğumuz buraya kadarmış. Evde zaten o kadar müsait değil. Keşke zengin olabilsem de yani en azından yani fakir olmasam da e, aldığım malları hiçbir şekilde satmasam. Ama ne yazık ki gerçek hayat böyle değil. Gerçek hayatta bazı şeyleri satmamız gerekiyor ki hayatta kalalım ve e, yenilenelim. Yenilenmek güzel bir şeydir. Evet, bu bisiklet son vedam. Bedelini fazla fazla ödediğimiz, şasi numarası çakamadığımız şasi numarası sonunda elimize geldi. Bunu ben anlatacak olursam size hikaye olur, masal olur. Çünkü çok zahmetli bir işti. yirmi günde zor aldım şuradaki kargoyu. Tamamdır. İşte almak istediğim ürün buydu. Şurada şöyle göstereyim. Şurada bir şase numarası var şöyle. Bu fabrika yazısı. Benim ben yazdığımda bu kadar güzel yazamamıştım. Bunu da size aldım o gereksiz şey alınca. Bakalım bu arkadaş yeni topladığını söyledi bunu.
Kompresör yok denilecek kadar az. Dairemin yanında kaynakçı vardı. Hemen ustadan rica ettim. Güzel bir şekilde kaynağı yapıldı. Evet, şase numarası da şurada. Gözüktüğü üzere. Şimdi bunu güzelce zımparalayıp boyayacağız. Ne yazık ki nikel hızı yapıyorsun deme, çünkü elimde doğru düzgün bir şase yok. Bunu da zaten yüksek paraya satamadım. Bu yüzden dolayı bunun nikel hızını artık bay bay diyeceğiz. Zaten burası da boyalı değildi. Şu an tuvaletteyim ve kaynatmış olduğumuz pezoya porçöz döküp içini temizleyeceğiz. Karnım acıktı. Şurada bir yemeğim vardı. Alo. Baba. Resmen canlanmış, benimle konuşuyor. Porçöz depoyu deldi. <laughs> Hadi bunu da hep beraber çekelim. Tabii elim biraz kaydı kameraya bakınca. Buraya her şeyi böyle güzel güzel not almışım. Hem de astardan sonra üç yüz yirmi, dört yüz ve altı yüz isteğe bağlı sekiz yüz atılacak. Yok, isteğe bağlı altı yüz atılacaktı. dörtten sonra sekiz yüz atılacaktı büyük ihtimal. Ben bunu böyle yazdım. Şu dört yüz ya da altı yüz olmaması lazım aralarında. Şimdi zımparaya başlayalım. Zımparanın nasıl olayı üzerindeki pürüzsüz ve güzel bir şey yapmak ve üzerindeki tozu aldırmak. Ya üzerinde hiç pürüz kalma, kalmaması için.
İşte yüzey doğru düzgün zımparalanmazsa böyle hatalar kalabiliyor. Bu tabii arka çamurluk burada, buralar pek gözükmeyeceği için şu bölüm şöylece pek o kadar şey değil. Ama yanları gerçekten çok güzelce yaptığımı düşünüyorum. Kusursuz fabrika çıkışı şase. Güzel bir şekilde kaynattık. Astarını çektim. Bunu şimdi boyayacağım. Bunu hatta beraber boyayacağız. Motora yine ateşleme ve yine tablayı taktım bu arada. Eskiler burada. Eskileri kullanacaktım normalde ama dedim olmuşken her şeyin en iyisi olsun. Bunun da yüzeyini e, iki bin zımparayla güzelce zımparaladım. Yani güzel bir nikelajı olmuş oldu. En son bunun motorun üzerindeyken takacağım. Evet. Motoru da şimdi başlayabiliriz. Motora dün vernik attım. Bunun kuruma süresi yirmi dört saatmiş. Bu arada çok güzel vernik oldu. Buna da vernik attım. Ee, bakayım bir nerede. Buranın şurasında çok fazla bir vernik kaldı tabii ki de. Ama daha güzel oldu şimdi. Evet. Vernik atınca üzerindeki e, çizikler vardı. O çizikler tamamen yok olmadı ama gitmiş oldu. En azından güzel bir sesimiz oldu. Şimdi bütün donanıma sahibim. Şimdi topluyoruz motoru. Çok zahmetli olduğu için videoyu almadım ama buralar ne deniyordu? Bunları çaktım işte. Şundan çıkardım. Zaten bu şase öldü gibi bir şey. Bundan çıkardım. Birazcık da rutuş boyası attım ki doğru düzgünce oldu. Ya abi bu işi biliyorum ya. Baksana fıştık gibi oturdu ya.
Bu böyle mi olacak acaba? Böyle mi? Bunun işte hiçbir fikrim yok. Böyle yapalım biz. Fıstık fıstık. Ha bunları da dur geçirmeden önce geçirirken söyleyeyim. Bunları da şöyle aldım. Abi diyorum şu var mı bu var mı? Yani böyle Facebook gruplarında da bayağı tanınıyorum. Yani abi diyor ki var diyor, adresini ver diyor, yollayayım diyor. Abi diyorum dur. Abi masumiyat mı diyor. Masumiyatın öyle ben sana yollayayım parayı öyle gönder diyorum. Ya o paranın lafı mı olur diyor ya, senden paramı istedim diyor. Sen sen donunca yollarsın diyor. Bunlar böylelikle alındı. Ben de ben de tamam abi dedim ya. Alap salap bağladım şimdi. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Bir rahatlayalım. Ondan sonra da nargilemizi içelim. Siz çalıştığını bilin ya. Yani çalıştığını bilin yeter. Çalışıyor yani motor. Siz duymuyorsunuz ama geliyor. Pat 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 pat. Çok da güzel sayıyor ha. Çok yoruldum hadi. Şimdi nargile zamanı. Ah, şu an nargilem oluyor da daha kömürler oluyor yani. Neden video atmadım öncelikle bunu size söyleyeyim. otuz gündür falan video atmıyorum. Çünkü ilk yani birinci gün yani otuz gün önce babam eski iş yerime gelip e, beni sormuş konuşayım diye. E, benim güvenlik abim de demiş ki madem buraya gelip hatırı soruyor niye oğlunu evden kovdun demiş. Ben sormamıştım babama evden çıkarken, evden çıkartılırken o soğukta on beş gün boyunca acımasız bir şekilde odada donarken. Demiş ki o da e, babam da dedi ki oğlum e, yani Özgür çikolata yiyordu. Ben de kardeşimin ismi Yasin. Yasin çikolata istemiş. Ben de vermemişim. Vermeyince babam da evden çıkartmaya karar vermiş beni ve çık demiş. Ben de sormamıştım ve on beş gün boyunca evi ararken de o soğuk evde yatmıştım. Bu yüzden dolayı ben onları tam da unutmaya çalışırken onlar beni Yani ben onlar bana kendini hatırlattı, hatırlatınca benim devreler yandı. Ben çünkü kendime e, ailem yok, ailem yok diye kendim de kafamda kurmuştum ve mutlu mutlu da gidiyorduk çok güzelce. Böyle bir tatsız bir konu oldu. Böyle bir tatsız bir konu olunca da beni aradılar işte, dediler babam böyle böyle geldi seninle konuştu falan dediler. Babam mı dedim. Benim babam yok ki dedim. Var var dediler. Yani öyle olunca da böyle bir sıkıntı oldu. Bu yüzden dolayı da otuz gün boyunca dinlenme kararı aldım. Hem de çünkü video çekseydim video çekemeyecektim çünkü kafam oradaydı. Neyse, evden çıkartılma sebebim kardeşim çikolata istemiş. Benim elimde çikolata varmışım, vermemişim. Olay bu. Ama motoru ne olacak? Ben yavaş yavaş kendi çapımda toplayacağım. En son bitiş halinde göstereceğim size. Tabii o zamana kadar da vloglarda gelecek. Bu arada. Motor videosu artık gelmeyecek. Ha bu arada bir tane elimde yüz üç motor var. Eski benim Evren, Evren motoru. Şurada yüz üç. Belki içindeki Glardion da olabilir. Herhangi bir fikrim yok yani. Ama otuz dokuz ya da kırk yedilik mi öyle bir şey olması lazım. Tam olarak bilmiyorum. Ama F F E E mi? Bilmiyorum da ben size ee, beyin ve e, bujisi, bujisi ve karbüratörüyle komple aldak şeklinde vereceğim ben. Eğer isteyen olursa şu şaseyi de vereceğim size. Yani bu şase ve bu motora katılmak istiyorsanız, yani almak istiyorsanız bu e, ne yazın? Buneskimis. Bu neskim iş. Altta yazacağım şuraya. Onu yazın. Sonra çekilişle vereceğim. Size bunu vereceğim. Ee, bunu vereceğim. Şurada iki tane jantım var. Bunu vereceğim. Şuradaki tekerlekleri vereceğim. Şurada iki tane amatörüm var. Şöyle. Bir de bir de bunları vereceğim size. Mavsalım dolayı mavsal da verecektim ama yok. Eğer isteyen olursa bu alt takım, yani bunu da isteyen olursa bu. Bu da delik olan sesi. Bunu da gideceğim çöpe atacağım.